Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kalküllerini bırak.
Şaka yemiş.
O ne ya?
Ne oldu?
Bakayım.
Ablana benzemeye çalıştım da. Aç aç. Aç.
Bana bakın.
Güzel mi?
Aa, o ne ya?
Hangisi yapsam acaba? Dolaptaki
Abla sen de yap aynısını. Bu ne olmuş?
Aynısını yaptım. Ablanın aynısını yaptım bak. Bundan sonra böyle takılacağız.
Ya ne oluyor ya?
Değil mi kızım?
Yusuf sana çok yakışmış.
Abartmayalım.
Bir de onu suya boyayalım.
Ravza. Evet. Baba kız şu an uyumlu oldular.
Nasıl oluyor?
Hadi bir görüşürüz yapalım. Görüşürüz Ravza.
Görüşürüz.
Evet hep böyle.